Babam için caminin halısı üstünde yatıp kuru üzüm ekmekle karın doyurmak tarlada çalışmaktan evla ve keyiflidir. Ama bizim sizin okutmak zorunda olduğumuz çocuklar tarladan çıkıp sınıfa, camiye gelmiyorlar. İnternet kafeden çıkıp camiye geliyorlar. Öyleyse biz bu çocukların yaşadığı şartları doğru okumak zorundayız. Eskiden bir hocalarımızın karşısında biz ellerimizi dizimize koyar titrerdik. Sanki iyi bir şeydi. Bu çocuklardan onu beklemeye hakkımız var mı? Bizim öğretmenler öyle diyor. Titrerdim ben diyor hocamın karşısında. Bunlar ne terbiye? Sanki titretmek güzel bir şey. Bizim İmam Hatip'teki hocalar titretti de ne oldu? Vallahi dayağın cennetten çıktığına iman etmişler. Abdest alıp besmeleye dalacaklar utanmasalar. Vallahi. Bunu kim uydurdu? İmam Hatip'te ne çektik? Birçoğumuz çektik bunu. Yazık günah değil mi ama? Hani itiraf etmeyi, konuşmayı çok sevmiyoruz ama meslek hocalarımızın çoğu anlamda problemli değil miydi? Bizim bir tanesi vardı, vallahi kapıya gelirdi, elini böyle arkaya atardı, böyle sınıfa bakardı, oğlum siz öküzsünüz der giderdi. Vallahi adamdaki fanteziye bak. Yıllar sonra bir öğretmen olarak dönüp bakıyorum ya bunu niye yapardı? Vallahi cevabını bulamadım ya.